Kullanıyor.
Evet. Sana yakınlaşmak için arkadaşlarını kullanıyor.
Mine'nin dediği gibi Deniz. Sen gerçekten Aslı'sın. Gerçekten. Ben işe gidiyorum şimdi. Aklını başına topladığın zaman artık ararsın. Hoşça kal.
Damat canım, bizim damat. Canan'ın kocası.
Ne?
Kamil Bilal'i diyor Murat Bey. Çocuklar söylediler evlendiklerini. Artık o da her şeyi biliyor.
Sizin de alacağınız olsun Murat Bey. O gün kapı ağzında el ele güzel oyuna getirdiniz beni. Hadi Hafize. Hadi Canan kızım. Akşam görüşürüz. Eyvallah.
Ya ne oluyor burada Allah aşkına?
Asıl sana ne oluyor Murat ya? Sabahın köründe ne demeye kalkıp buraya geliyorsun ki sen?
Ne demek ne demeye geliyorsun ya? Kızımı görmeye geliyorum. Metinlere gittim, kapı duvar. Yani açan yok, ben de merak ettim. Ne olduğunu öğrenmek için buraya geliyorum. Bir de senin Bilal'le evlendiğini öğreniyorum. Şimdi ne olduğunu anlatacak mısınız bana?
Ay iki gündür ömrümden ömür aldınız. Allah aşkına geçin içeri, kapı ağzında konuşmayalım.
Ulan Urla'dan Halil'le geldik. Yine başka bir acayip herifle Urla'ya geri dönüyoruz. Birader hiç mi düzgün insan oturmayacak bu yolculuklarda benim yanıma ya? Adam Garfield gibi cama vantuzladı beni. Peki ya Su? O ne yapıyordur acaba şimdi? Düşünmemeye çalış oğlum Efe, düşünme. Yoksa vallahi kafayı yersin yani. Düşünmemeye çalış. Düşünme, düşünme.
Düşünme kardeşim, düşününce işin zor.
Sen ne yapıyorsun abi? Kafamı mı okuyorsun ya? Al, al, al. Kafamı okuyacaksın, al gazete oku.
Yok, gazete okunmuyor. Arabada midem bulanıyor. Sevgilin miydi o ağlayan?
Çok mu belli oluyordu?
Ben de çok kere sevgilimden ayrıldım vaktiyle. Bilirim, zordur.
Ee, abicim benim hiç konuşasım yok yani. Zaten böyle konuşunca burama bir şeyler düğümleniyor. Kapatalım ya, olmaz mı?
Kapatalım zaten canım, ben de senin için diyorum. Düşünmeyeceksin diyorum. İşin zor diyorum.
Ama abi sen böyle düşünmeyeceksin, düşünmeyeceksin dedikçe insan yani o konuyu düşünmeden edemiyor ya, lütfen.
Tamam tamam, ben de senin için diyorum zaten.
Ya abi mahsus mu yapıyorsun ya? Ah! Anne baba ya bu böyle olmayacak, yer değiştirelim.
Ne oluyorsun lan sıpa? Daha gider ayak başladın rahatsızlığa. Otur oturduğun yerde.
Ama bana devamlı onu hatırlatan biriyle ben gidemem ki ya.
Su içer misin abi?
Su mu? Aa dur dur, araba inecek var.
Susurluğa kadar durmak yok. İlk molayı da orada vereceğiz.
Susurluk. Su. Of. Heh.
Sevgili dinleyenler, şimdi Bediye Akartürk'ten dinliyoruz. Su gelir güldür güldür, gel değer beni güldür.
Aa.
Bu gece böyle sonsuza kadar yanımdaymışsın gibi hissetmek istiyorum.
Peki tamam. Ama yine de soğuktan elini ayağını hissetmezsen sen bana söyle. Yani biliyorsun donarak sonsuzluğa ulaşamayız.
Üşümüyorum ki. Yanımda sen varsın. Termosumuz hala sıcak. Zaten birazdan güneş de doğacak.
Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.
İşte güneş doğdu ve o çoktan gitti bile. Bak, korktuğun her şey gerçek oldu kızım. Sevdin, bağlandın ve bırakıp gitti. Peki ne yapacaksın şimdi? Hoşça kal. Görüşürüz.
Ha kızım sen arıza mısın ya?
Yok su ben.
Su mu? Ne suyu?
Sultan suyu.
Menba suyu gibi mi?
Yok be yavrum. Asıl adım Sultan. Ama su demek daha hoş oluyor buralar.
Sağ olun efendim. Vallahi yani babamlar hadi bir derece de Efe'nin durumu hiç iyi gözükmüyordu.
Vallahi görsen anne, herkesin içi ayrı parçalandı. Hele o kız arkadaş perişan oldu yani.
Ay bak sen söyleyince vallahi benim bile içim parçalandı serseriye. E peki o kız ne yapacak burada şimdi böyle yalnız yalnız? Ay görüşemeyecekler de bunlar değil mi?
Efendim yani dedik ki gel biz de biraz kafan dağılsın falan ama yok beni deniz kenarına bırakın dedi. Dün gece bizim serseriyle orada sabahlamışlar.
Görüyor musun aşkı sevgi? Bunlar çatıdan atlar, onlar deniz kenarında sabahlar. Bir de bu devirde gençler aşkı sevdayı bilmez diyordum.
Vallahi efendim doğru diyorsunuz da burada da istikbaliyle oynuyordu. Yani kendine doğru dürüst bir iş bulamadı. E, lise mezunu. Lise mezunu adamın da bulacağı iş belli.
Hadi Efe lise mezunu. Ya sen koskoca öğretmen hanım. Biz seni boşuna mı okuttuk kızım üniversitede? Sen ne zaman döneceksin mesleğine? Hep böyle evde mi oturacaksın?
Ay vallahi bilmiyorum ki anne. Yani bu sezon geçti artık herhalde.
Bana hiç bakma aşkım yani. Sen çalışmak istedikten sonra ben karışmam zaten biliyorsun.
Sezonu falan bırak kızım. Hani devlet okulları biraz zor ama dershaneler var, özel okullar var. Bunlar sezon sonuymuş, sezon başıymış pek düşünmezler.
Ay vallahi baban doğru söylüyor. Bir an önce sana böyle dört koldan sorup soruşturalım bir okul bulalım. Yoksa böyle ya bir polis maaşıyla olmaz. <coughs> Ne oldu, gıcık mı tuttu?
Bilmem, bir düşün bakalım neden tutmuş olabilir?
Babacığım tamam. Anne tamam Metin. Hepiniz haklısınız. Baksanıza. Yani Aslı bile okuldan arta kalan zamanda gidip çocuk bakmaya başlamış. Benim artık kesin bir iş bulmam lazım.
Dolu. Dolu. Dolu demiştim ama küçük olduğumdan sesim çok çıkmıyor herhalde.
Hmm. Ee, çok özür dilerim Can Bey. Ne kadar meşgul olduğunuzun ben de farkındayım. Ama içimden bir ses şimdi hazırlanmazsanız okula çok geç kalacağımı söylüyor.
İçinden bir ses mi?
Evet. İçimdeki ses. Sende hiç olmaz mı?
Çok acıktığım zaman.
Hmm. Ama benim dediğim biraz daha farklı.
Nasıl?
Aslı, Can okula geç mi kalıyor ne?
Sakın onu bir daha yapma, çok komik görünüyorsun.
Tamam biliyorum çok kötüydü. O zaman izin ver hazırlanmanı ben yardım edeyim.
Kendim halledebilirim. Senin yardımına ihtiyacım yok.
Tamam. O zaman seni kapının önünde bekliyorum. Üç dakikan var haberin olsun.
Anlaşılan zor bir iş olacak. Tıpkı annesine çekmiş.
Bu tam da annesine çekmiş. Ne zaman beni görse ben burada yokmuşum gibi davranıyor.
Ha, tamam bebeği gördün işte Murat. Artık gidebilirsin.
Nasıl ya? Kendi çocuğumu dakika hesabı mı göreceğim? Görüş odası mı burası?
Ya saçmalama. Babam her an gelebilir. Ne diyeceğiz seni burada görünce? Ha?
Peki Bilal geldiği zaman babana ne söylüyorsun? Ha pardon pardon. Siz evliydiniz değil mi? Unutmuşum.
Ya Murat artık yeter. Gelme üstüme tamam mı? Yeter. Çocuğu ağlattın işte.
Tamam tamam ben alırım tamam benim de çocuğum bu. Lütfen.
<clears throat> Şey, affedersin bacı kusura bakma. Kamil Baba bugün yanıma uğradı da. Murat Efendi geldi deyince ben de merak ettim.
Neyi merak ettim be? Densizin söylediği şeye bak. Görmüyor musun? Bir şey konuşuyoruz. Çık dışarı.
Asıl sen git buradan Murat.
Piş, piş, tamam kızım. Tamam kızım bak. Baban seni seviyor. E sen de biraz ona gülümse.
Ya bak bebeği ağlatmaktan başka bir işe yaramıyorsun işte. Ver kızım bana hadi.
Ben alayım bacım istersen ha. Siz rahat rahat konuşursunuz.
Çek o pis ellerini çocuğun üstünden istemiyorum.
Kızım öyle düşünmüyor ama Murat. Baksana. Al bile.
Bana bak. Bunu fırsat bilip ne kızıma ne de Canan'a yaklaşım yapma tamam mı? Eğer böyle bir düşüncen varsa pişman ederim seni. Tamam kızım. Tamam. Baba gidiyor. Tamam.
Ya ben şunun kazasız belasız gittiğinden bir emin olayım. Birazdan gelirim Bilal'e.
Tamam bacım. Sen dur Murat Efendi, sen dur. Uy, bizim oralarda bir laf vardır. Ne derler bilir misin sen kızım he? Derler ki terazinin rahtı var, her şeyin bir vakti var.
Pardon, merhaba. Ben Kerem Hoca'yı arıyorum. Gerçi soyadını bilmiyorum ama... Ya odası nerede biliyor musun?
Bu koridorda değil, yukarı çık sağda. Kapıda ismini göreceksin zaten.
Tamam, sağ ol.
Evet.
Sürpriz.
Hoş geldin Mine.